Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Evet sevgili astromatik ailem, tabii ki yepyeni bir haftaya giriyoruz. Nasıl giriyoruz? İkizler yeni ayıyla giriyoruz. Bakın İkizler yeni ayı e, çok güçlü, çok önemli ve aynen e, hayatımızda büyük değişimleri getirecek. İletişim anlamında da çok şaşıracağınız, çok kadersel karşılaşmalar yaşayacağınız, ya bu insan niye karşıma çıktı ya da ben burada ne yapıyorum dediğiniz çok kadersel karşılaşmalar ve gelişmeler yaşayacağınız bir zaman diliminde olacaksınız. Ve sizler için çok önemli olacak ve yönetici gezegeni Merkür de akabinde hemen Merkür Boğa'dan İkizlere geçecek. Bu da çok destekleyici olacak. Hem işleriniz hem planlarınız ve geçerken de ilk kontaklarını da Plüton'la yapacak. Plüto ile yaptığı ilk kontaklarda çok dönüştürücü konuşmalar, hayatınızı değiştiren ve kadersel ilişkiler ve iletişimler, bir arkadaş grubunda tanıştığınız birinin hayatınızı değiştirmesi ya da gelecek bir telefonla e, uzun zamandır çok aklınızda kalan birinin tekrar size dönüp bunu konuşması gibi konular hayatınızda olabilir efendim. Eğer hazırsanız sürprizlerle dolu bu iletişimi bol, fıkır fıkır kaynayan haftaya giriyorsak hadi bakalım burçlar üzerinde neler olacak izleyelim. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar haftaya tabii ki İkizler Burcu'ndaki yirmi yedi Mayıs'taki yeni ay ile başlıyorsunuz. İletişim, iletişim çok muhteşem bir şekilde artacak. Yani ikili ilişkilerde önemli konuşmalar, haber yaydığınız, haber gönderdiğiniz her şeyle alakalı uzun zamandır haber alamadığınız konularda sanki öyle bir iletişim trafiği olacak ki herkes sizi arayacak. Diyecekler ki ya bir dakika daha önce konuşmuştuk ya bunu yapalım mı, şunu yapalım mı gibi ifadeler çok önemli olabilir. Çok kadersel, çok hayatınızı değiştiren bir gündem sizleri bekliyor. Sanki bir işin e, gerçek anlamda en iyisini yaptığınızı gösterdiğiniz bir noktaya gidiyorsunuz. İletişimin çok önemli olduğu bir nokta olacak ve en güzeli de Güneş-Plüton arasındaki üçgen. Merkür ikizlere geçecek hafta boyunca, onunla Plüto ile bir üçgen yapacak. Çok destekleyici ve sizi başka bir boyuta götüren, başka başarılara götüren, parasal anlamda da uzun zamandır bir para arayışındaysanız, finansal bir arayıştaysanız, finansal bir çıkmazdaysanız e, ya da e, bir borç e, alıp ya da diyelim ki bir borcunuz var onu ödemek istiyorsunuz. Burayla ilgili yapacağınız görüşmeler, anlaşmalar size çok iyi gelecek. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz bu hafta. E, Satürn artık tabii ki Koç burcunda. Daha önemlisi de bir de bu var. Satürn Koç'u yaşıyorsunuz. Bununla da ilgili önemli gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Hazırlıklı olun sevgili koçlar. Bu hafta sizin haftanız. Sadece daha dikkatli olmanız gereken konulardan bir tanesi olsun. Hafta başında ayın Boğa burcunda başlaması ve Mars'la e, biraz olsun böyle bir kare açı yapması. Duygusal anlamda kendinizi yorgun, bitkin, bağışıklığınız biraz düşük hissedebilirsiniz ya da maddi açıdan kendinizi çok güvensiz hissedebilirsiniz. Dikkatli olun, yanlış anlaşılmalar ve dedikodulara açık bir zaman olabilir. Araya asla üçüncü kişi koymayın. Hep birebir konuşmaya özen gösterin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar hazırsanız sizler için de güzel bir hafta diyebiliriz. Neden? Çünkü İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Tabii İkizler Burcu'ndaki gerçekleşecek yeni ay E, ve bu yeni ay sonrası yönetici gezegeni Merkür'ün çok güzel bir şekilde İkizler Burcu'na geçiyor olması sizin para akışınızda, finansal hayatınızda önemli anlaşmalar ve değişimler olacağını gösteriyor. Her şey çok hızlı akacak. Yapacağınız işbirlikleri, yapacağınız konuşmalar, projeler, imzalar, anlaşmalar, o kadar fazla network ve insanla karşı karşıya kalacaksınız ki Jüpiter de İkizler'de zaten. O da para evinizden geçiyor. E, ve aynı zamanda Güneş de artık İkizler Burcu'nda hareket ediyor. E, Merkür İkizler Burcu'nda. Bunların hepsi sizin Plüto'yla güzel bir açı yapıyor. Yani kariyer evinizde güzel bir açı yapıyor. Yani öyle güzel paralar ve öyle güzel finansal kazançlar elde edebileceğiniz bir zamandasınız ki her gelen telefon, her çalan telefon, her yapacağınız anlaşma çok kıymetli ve çok değerli olacak. Lütfen hiçbir şeyi çok geriden takip etmeyin, olur mu? Her şeyin içinde olun ve her fırsatı değerlendirin. Bunun sizi şifalandırması ve sizi dönüştürmesi, değiştirmesi de aynı zamanda tabii ki Kiron da Koç burcunda sizin böyle görünmeyen on ikinci ev noktalarında birazcık da hareket ettiği için tabii ki Venüs de orada olduğu için yaptığınız her yardım, gösterdiğiniz insanlara her anlayış, her merhamet size inanılmaz bir şekilde hayatınızda bambaşka bir ışık olarak geri dönecek. İhanetler, yaşadığınız sorunlar, problemler hepsi arkada. E, Satürn Koç'a geçti biliyorsunuz. Artık Satürn Koç'a geçmesiyle e, kime iyilik düşündüyseniz onların karşılığını aldınız. Kim size kötülük düşündü ve siz buna rağmen ona zarar vermediyseniz bunların karşılığını aldınız. Bakın Satürn, Neptün hepsi burada. Kalp kırgınlıklarınız, yorgunluklarınız bunların çözüme ulaştığı ve artık burada cesur olduğunuzda bir zaman geliyor. Yani hiç olmadığınız kadar da cesur ve lidersiniz artık. Burayla da ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Kazançlarınızı arttırıyorsunuz. Hem kazanıyorsunuz hem çevrenizi genişletiyorsunuz. İlişkiler genişliyor. Başka bir yer size başka bir kapı açıyor gibi düşünebilirsiniz. İşler yolunda gidecek. E artık yavaş yavaş Uranüs de Boğa burcundan çıkmaya doğru gidiyor Temmuz ayında. O zaman e, çok kazanç ve bol kazancın ne olduğunu Uranüs sizin para evinize geldiğinde o zaman hissedeceksiniz diyoruz. Kolay, güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler hazır mısınız? Bu hafta İkizler Burcu'nda bir yeni ayla başlıyorsunuz. Hazira, Haziran'a doğru da ilerliyoruz. Tabii sizin doğum günü zamanınız. Jüpiter son derecelerde artık İkizler Burcu'nu terk edip Yengeç Burcu'na da tabii geçecek. Haziran'da konuşacağız onu. Burayla ilgili yeni başlangıçlar, yeni gelişmeler, yeni belki de yolculuklar yaşayacaksınız. Yeni kararlar vereceksiniz. Tabii bazı başlangıçlar içerisinde olacaksınız. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha işleri yoluna koyduğunuz, kazançlarınızı da arttırdığınız, finansal mekanizmanızı da ayakta tuttuğunuz bir dönem ve bir sürece gideceksiniz. İkili ilişkilere biraz dikkat edin, olur mu? Biraz o onu demiş, bu bunu demiş. İşlerinize dört elle sarılın. Kazançlarınızı arttırıyorsunuz. Kendinizi daha faydalı, daha güzel, daha enerjisi yüksek, yüksek bir model içerisinde hissedeceksiniz. E, krizler, ufak tefek krizler olabilir. Aile içerisinde sorunlar, ailenin sağlık konuları olabilir, ailenin maddi miras, borçlar, bunlarla ilgili konuları olabilir. Bunları yönetmeniz gerekebilir. Kariyer hayatınızda bir başlangıç, bir bireyselleşme isteğiniz de var bir yandan ama Ee, yine de hayatınızla ilgili bireyselleşme isteklerinizi gerçekleştirirken biraz daha sakin kalmanız gereken bir dönem olduğunu da söyleyebiliriz. Hafta başında sürpriz bir gelişmeye hazırlıklı olun. Öğreneceğiniz bir haber ya da yeni alacağınız, duyacağınız bir haberle haftanın seyri değişebilir. Şaşırtıcı konular gündeminizde olabilir. Aşk hayatınız ve ilişkilerle ilgili gerginlikler, duygusal geri adımlar da söz konusu olabilir. Partneriniz varsa partnerinizle ilgili belki de bazı kararlar vermek zorunda kalabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bu hafta sizler için önemli bir hafta olacak. Kendinizi yeniden tasarladığınız, yeniden bir noktaya gittiğiniz ve belki de yeni başlangıçlar içerisinde olduğunuz bir süreç ve bir dönem içinde olacaksınız. Venüs ve Kiron kavuşumu var. Tabii ki bu birazcık önemli bir noktaya götürecek. Satürn, Neptün ve onların temas etmesi ve büyük bir kavuşum halinde ilerliyor olması sizin mesleki ve kariyer alanında hem bireyselleştiğinizi hem özgürleştiğinizi hem de yeni adımlar attığınızı gösteren bir süreç ve bir duruma götürüyor. Yeni bir başlangıca çekiliyorsunuz sanki. Yeni bir adım atacaksınız. İş hayatınızda, meslek hayatınızda bir kadın figürüyle ilgili yorulduğunuz, belki de yıprandığınız, belki de yaralandığınız bir konuda şifalanacağınız da bir süreç başlıyor. Bunu nasıl yöneteceksiniz bilmiyorum ama bir kadınla iş ortaklığı yapabilirsiniz. Bir kadın hayatınızı değiştirebilen bir noktada olabilir. Kendinizi yeniden tasarladığınız, yeniden yenilediğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Mesleki anlamda bazı konular e, önemli olacak sizler için. Tabii bunları değiştirip dönüştürme noktasında olabilirsiniz. E, sadece yeni başlangıçlar için cesur olmanız ve bireyselleşmeyi öğrenmeniz lazım. Çünkü kendinize bir alan, kendinize bir yer yaratacaksınız. Bunu nasıl yöneteceksiniz, nasıl düşüneceksiniz, nasıl adım atacaksınız bilmiyorum. Tabii ki bunu siz biliyorsunuz ama şu an finansal ve parasal anlamda da çok zorlandığınız bir süreç ve dönemdesiniz. Bunu da atlatacağınız, bunu da geçireceğiniz, bunu da yöneteceğiniz bir zamana doğru gidiyorsunuz. Artık o finansal sorunlar biraz geride kalacak. Eğer hukuksal konular varsa, mahkemesel konular varsa bunlarla da ilgili bir rahatlık ya da bir ferahlık da diyebiliriz. Bunlarla ilgili güzel, geniş gelişmeler yaşayabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, aslanlar için çok zor geçen bir süreç ya. iki bin yirmi dört Kasım'dan beri zor geçiyor. Kimi haksızlığa uğruyor, kimi haksızlık yapıyor, kimi kendine göre olayları yönetmeye çalışıyor. Çok zor sıkışmalı şeyler yaşıyorlar. Ailevi kayıplar yaşayanlar olabiliyor. Aileyle ilgili sorunlar, aileyle ilgili kendi sağlık sorunları, aileyle ilgili so- sağlık sorunları, yer değişimleri, yani böyle sıkışmalı bir zaman. Hani Mars'ın Aslan'da olması biraz aslında yorucu da bir zaman dilimini gösteriyor. Burada bazı şeyleri yönetmek size zor gelebilir ama değişiyorsunuz. Bazı şeyler gerçekten daha farklı bir noktaya gidiyor. Yeni başlangıçlara doğru ilerliyorsunuz. Kendinizi bu konuda hazır hissedeceksiniz ve hazır hissetmeye de devam edin. Çünkü Mars on sekiz derecelerde, yani bu hafta içerisinde bir Haziran tarihine dikkat etmeniz lazım. Hafta sonuna doğru, e, tabii orası biraz önemli ve kritik olabilir. E, Ay da Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Bir İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşayacaksınız. Bu da sosyal arkadaşlık çevreniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli bir adım olacak.
Özellikle yirmi sekiz Mayıs'ta yapacağınız adım, atacağınız adım çok önemli. Bir başlangıç, yeni bir yolculuk, bunlar böyle gündeminize gelebilir. Yeni bir iş, yeni bir proje, arkadaşlarınızla ilgili yapacağınız kararlar ve alacağınız, atacağınız adımlar öne-, önemli olabilir. Hani yirmi dokuz Mayıs, otuz Mayıs tarihlerine biraz daha dikkat edin, olur mu? Burada daha içsel, daha duygusal, daha yıpranmış hissedebilirsiniz ki pazar gününe doğru da, yani hafta sonuna doğru da Ay Mars'la kavuşacak. Bir dahaki haftaya demek oluyor ki daha yoğun duygularla başlayabilirsiniz. Size iftira atanlar, e, ya da, e, dedikodular duyabilirsiniz. Duyduğunuz dedikodular iş ortamınızla ilgili, hukuksal konular, ya biraz bunlar gündeme gelebilir. Yap, yapılan haksızlıklar konuşuluyor olabilir. Bunlarla ilgili böyle gelgitler yaşamaya çok açıksınız. Lütfen çok daha temkinli, çok daha sakin kalmaya özen gösterin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, bu hafta e, sizler için önemli olacak. Tabii İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşanıyor. Bu yeni ay bazı konularda kalp kırıklığı, yorgunluk ve ihmal ettiğiniz, gözden kaçırdığınız ya da fırsata dönüştürmeye çalıştığınız ama aslında birazcık da ayağınıza dolanmış şeyleri gösterebilir sizlere. Burada biraz dikkatli olun, olur mu? E, dedikodulara dikkat edin, insan kaybetmemeye dikkat edin, e, insanları anlamayı seçin. Burada kendi yönünüzü nasıl vereceğinizi, nasıl yöneteceğinizi, nasıl götüreceğinizi pek bilmiyor olabilirsiniz. Çok önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Yeni adımlar atabilirsiniz, yeni kararlar verebilirsiniz. Burada nasıl ilerleyeceğinizi, nasıl gideceğinizi belki bilmiyorsunuz ama yeni bazı e, adımlar içerisinde olabilirsiniz. Tabii bunları yaparken birazcık daha gelgitler olabilir. E, ne yönde olacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Bir yönsüzlük var ama acele etmeyin. Acele kararlar vermeyin. İnsanları sıkıştıran davranışlar içerisinde olmamaya, eleştiren davranışlar içerisinde olmamaya özen göstermeniz lazım. Yani gerçekçi olun e, ve çevrenizdeki insanları kaybetmeden ilerlemeyi seçin. Aa, kaybeden kaybet, beni kaybeder, giden gitsin mantığından daha çok daha yapıcı ve olumlu olmaya çalışın. E, parasal konularda çok sıkışmalı şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Finansal anlamda bazı şeyleri bekliyor olabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, e, Venüs Kiron'la kavuşmaya doğru gidiyor. Yönetici, yönetici gezegeniniz muhtemelen bazı yaralar konuşulacak, açılacak, bazı şeyler şifalanacak, bazı yeni başlangıçlar yapılacak. Yeni sözleşmeler, işbirlikleri, yeni adımlar atacağınız bir zamana gidiyorsunuz. Kendinizi toparlayın, kendinizi iyi hissedin, enerjinizi yüksek tutun. Yeni başlangıçlar içerisinde olacaksınız. Duygusal dünyanızda biraz gelgitler olabilir tabii ki ama çok önemli parasal kazançlarınızı arttıracağınız bir haftaya giriyorsunuz. İkizler yeni ayı özellikle yurt dışı gelişmeleri ve yurt dışı işlerinizle ilgili çok sizi farklı bir noktaya taşıyabilir. Burada bazı gelişmeler yaşayacaksınız, haberler alacaksınız, e, sevdiklerinizle iletişim kurabilirsiniz, yurt dışı seyahatleri yapabilirsiniz, yeni yollar, vatandaşlık almak istiyor olabilirsiniz, yeni yollar arayacaksınız, e, konsolosluk işleriniz olabilir. Yani burada böyle bir aksiyon var, yeni bir başlangıç içindesiniz, yeni bir adım atıyorsunuz, size iyi gelecek, sizi güçlendirecek. Tabii bunları yaparken de biraz daha sakin kalmaya da özen göstermeniz lazım. Ve malumunuz Mars e, Aslan Burcu'nda bu hafta birazcık daha dikkat etmeniz gereken konu özellikle Salı günü. Salı ve Çarşamba günü. Böyle e, Belki bir fikre karşı çıkmak, belki bir fikri savunmak zorunda kalmak gibi durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. O fikri savunmak zorunda değilsiniz. Çünkü fikir doğru. Sadece bunun karşı tarafın anlamasına izin vermeniz gerekiyor. Belki savunmanız bir fikri size iyi gelmeyebilir. Burada çok ısrarcı olmayın. Özellikle aşk, ilişkiler, belki sahne önünde işler yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili konularda da daha sakin kalmanızda fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, akrep dolunayını atlattınız. Geldi ikizler yeni ayı sizler için işbirlikleri, dostluklar, arkadaşlıklar, ortaklıklar, hukuksal konular, vergisel konular, tazminatlar, ne varsa burada kriz diye gördüğümüz, aslında biz bunlara biraz kriz diyoruz. Neden? Çünkü dönüştürücü şeyler hayatınıza gelmeye başlayacak. İkizlere geçiş demek sizin sekizinci ev e, konusunun daha gündemde olduğunu gösteriyor. Tabii Ay Jüpiter kavuşumu var işin içerisinde, bir şeyler büyütülecek, büyüyecek. Hani bir şeyleri çok gereğinden fazla kriz haline getirmeden yaptığınız işin değerini, kıymetini, olayını görebilme noktasına gidebilirsiniz. Yeni bir başlangıç içerisine gidebilirsiniz. İş ortamınızda şifacı bir özelliğiniz var. Şifalandırıyorsunuz. Şu an e, gerçek anlamda kendinizi yeniden bir e, döneme götürüp tasarlıyorsunuz. Kendi liderliğinizi, kendi iş ortamınızı, kendi alanınızı yaratıyorsunuz adeta. Sanki bir yere e, belki de öncülüğünü yapıyorsunuz. Bir işin öncülüğünü yapıyorsunuz. Yani burada böyle sizi farklı bir noktaya götüren bir durum var. Ama üzerinizde de Mars tabii kariyer evinizden geçiyor. Üzerinizde de bir yönetici baskısı, bir işi çok iyi yapabilme duygusu e, ya da iş bulabilme kaygısı gibi konular da söz konusu olabilir. Alım satım gibi konular, evle alakalı konular ya da e, işbirlikleri, işe girme, işle ilgili konular da olabilir. Bunlarla ilgili önemli gelişmeler yaşayacaksınız bu ikizler yeni ayında. Sanki bir teklifte bulunacaksınız. Birine, bir şeye, bir teklif, bir finansal anlamda önemli bir adım noktasına gideceksiniz gibi de duruyor. Burada yeni bir karar alacağınızda bir süreç ve bir döneme anlatıyor. Burada kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha güçlü hissedeceğiniz bir zamana doğru gideceksiniz. Tabii bunları yaparken biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. İkili ilişkileriniz, duygusal dünyanızda da büyük değişimler, özellikle aşk hayatınız ve evlilik hayatınızla ilgili artık bazı şeylerin belki sonuna geldiğinizi düşündüğünüz, ilişkilerde de artık bitirmek istediğiniz şeyleri bitireceğiniz bir zamanı işaret ediyor diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar. Tabii bu İkizler Burcu'ndaki yeni ay sizi çok etkiliyor. Neden? Çünkü duygusal dünyanız, işbirlikleriniz, arkadaşlıklarınız, aşk hayatınız, evliliğiniz, her şey bir çırpıda etkileniyor sanki. Kendinizi nereye, ne yöne götüreceğiniz, nasıl kararlar vereceğiniz, nereye varacağınızı bilmediğiniz bir durum içinde olabilirsiniz. Kendinizi yeni bir yola, yeni bir yolculuğa sokuyorsunuz belki de yeni adımlar atacaksınız. Nasıl yapabilirsiniz? Nereye varabilir bazı şeyler? Bunları düşünüyor olabilirsiniz. Sadece yeni adımlar atarken biraz daha cesur, biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir.
Ee, bir şeylere özlem duyuyor olabilirsiniz ya da yara aldığınız konularda şifalanacaksınız da diyebiliriz. Sanki bir şifa arayışı içindesiniz. Bir konuda bir şeyin sizin içinizde iyileşmesini bekliyorsunuz ama bu bir türlü iyileşmiyor. Bu bir türlü size iyi gelmiyor diyebiliriz ama bunları e, değiştirip dönüştürüp farklı bir noktaya taşıyacaksınız. Zaten burada bir başarınız var. E, ama artık geriye bakmamak, özgürleşmek gibi kavramlar sizin için çok kıymetli olacak. Artık geriye bakmamalısınız, özgürleşmelisiniz, bir şeyler daha farklı olmalı. Bunları hissedeceksiniz ama büyük bir değişim içinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Aslında size iyi gelecek, sizi değiştirecek, kendinizi iyi bir noktaya taşıyacağınız durumlar ve konular içinde olacaksınız diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, evet, yönetici gezegeniniz Satürn artık Koç burcunda hareket ediyor. Sıfır derecelerde girişini yaptı. Daha yeni bir giriş yaptı. Siz Neptün'le kavuşuyor ve sizinle ilgili gerçekten artık tahammül edemediğiniz bazı şeyleri gördüğünüz, bitmesi gereken şeyleri bitirmeniz gerektiğini fark ettiğiniz bir durum ve bir konu içindesiniz. Kendinizi yeniden belki de ortaya koyuyorsunuz. Bazı bu İkizler Burcu'nda yaşanacak belki de dolunayla birlikte uzun süredir içinizde patlayan, belki uzun süredir içinizde olan ama konuşamadığınız şeyleri konuşmak isteyebilirsiniz. Çocuklarla ilgili konular, çok sorumluluklarınız olabilir, iş hayatınız, aşk hayatınız, burada büyük değişimler olabilir. Bunlara hazırlıklı olmanızda fayda var. İş ortamınızda da değişimler olabilir. İşinizi de değiştirebilirsiniz. Çalışma ortamınızda bir konuda onay alabilir, bir değişime gidebilirsiniz. Bunlar da sizi farklı noktalara götürecek. Hukuksal konularınız varsa, devletle ilgili konularınız varsa bunlarla da ilgili şanslı gelişmeler içerisinde olacaksınız bu hafta. Sadece bazı konuları yönetirken biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Kendinizi daha iyi savunmanız gereken böyle bazı konularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ee, sadece iş alanında ve çalışma alanında insanlarla kurduğunuz ilişkilerde bu hafta çok daha yazılı iletişim kurun. Çok sözsel iletişim kurmayın çünkü çok öfkeli olabilirsiniz. Bazı şeyleri de yeniden ev hayatınız olsun, belki taşınıyorsunuz, belki yeni bir alana geçiyorsunuz. Burayla da ilgili yeni gelişmeler içerisinde olabilirsiniz diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar. Evet kovalar, tabii ki İkizler Burcu'ndaki bu yeni ay en çok size yarayacak diyebiliriz. İş hayatınız, çalışma hayatınız, taşınma ile ilgili konular gündeminizde olabilir. Plüto da tabii sizi e, ikizlerden gelen yeni ayla destekleyecek. Burada başka bir format, başka bir sanki değişim, dönüşüm içine giriyorsunuz. Bir şeylerin kararını alacaksınız. Bu sanki ait olmak, taşınmak, e, belki işte bir şeye sahip olmak, farklı bir ülkede bir şeye sahip olmak ya da farklı bir alanda e, bir şey yapmak gibi duygular içerisinde olabilirsiniz ama çok şanslı, sahne önünde olduğunuz, kendinizi de gösterdiğiniz, iş hayatınızda, meslek hayatınızda daha görünür olduğunuz, E, ve bir başarıya gidiyorsunuz aslında. Önemli başarılar elde edeceksiniz. Çok şanslı etkiler var diyebiliriz sizin için. Tabii bunları yaparken nasıl yapacağınız, ne yöne gideceğiniz adına da yeni kararlar vereceksiniz. Yeni başlangıçlar içerisinde vereceksiniz. Tabii bunları yaparken biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyoruz. Sevgili kovalar, yeni başlangıçlar yaparken parasal konularda da ya da yakın çevre desteğinizle ilgili de konularda bir uyanışa gidebilirsiniz. Akrabalar, kardeşlerle ilgili bir takım uyanışlar da bu hafta gerçekleşebilir. Bunlara karşı da temkinli olun diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, evet hareketli bir hafta olacak sizler için. Çünkü tabii ki bir ikizler burcunda yeni ay yaşanacak. E, Jüpiter burada. E, bu birazcık daha olsun sizi sanki zorlayan, artık dışa dön ve artık kendini gerçekleştir, olman gereken yere git denilen bir yeni ay. Bunun için ne olabilir? Hayalleriniz yıkılabilir. E, güvendiğiniz dağlara kar yağabilir. Şimdi diyeceksiniz ki niye bunu böyle <laughs> anlatıyorsun? E, e, bunlar kötü şeyler. Kötü değil. Aslında bir şeyler çok iyi gidiyorsa bu kötü olabiliyor hayat içerisinde, çünkü görmüyorsunuz. E, bizi her zaman zorlayan bir şeyler olması bizi potansiyelimizi gerçekleştirmemiz için de bir fırsat olabiliyor. O yüzden zorluklara bakış açınızı değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü artık Satürn balıktan çıktı. Satürn Koç'a geçti ve size Kuzey Ay düğümü de balıkta olduğu için artık ileri bak, önüne bak, geçmişe bakma, geçmişi bırak ve yeni başlangıçlar içerisinde ol, bireyselleş, özgürleş diyor. O yüzden yeni özgürleşme biçimlerinizi iyi belirlemeniz, bu hafta net olmanız, kararlı olmanız, korkularınızın arkasında olmamanız gerektiğini söylüyor. Bir şeyi bırakmanız gerekiyorsa bırakın. Ee, aynı belki yemek iki kere ısıtılıp yenmeyebilir, değil mi? Bunu hep söyleriz. Bu güzel bir sözdür, uyandırıcı bir sözdür. Belki aynı şeyleri deniyorsunuz ve farklı sonuçlar bekliyorsunuz. Artık aynı şeyleri denemekten de belki bıktınız. Çünkü Satürn iki bin yirmi üç Mart'tan beri sizi çok boğdu. Nefes alacak bir duruma getirmedi sizi ama öğretti de çok da iyi öğrendiniz. Şu an çok aklınız başınızda. Sadece bunu kullanmak zamanı. Artık uyanın diyor sistem size ve bunu kullanın, harekete geçin. E, parasal ve finansal konularda bu hafta kandırılmalara biraz açık olabilirsiniz. Yanılgılara dikkat edin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz.